Buralarda her şey olabilir. Karşıdan karşıya insan koşabilir. Motor aniden çıkabilir. Nasıl sürüyoruz, ne yapıyoruz bunları paylaşıyoruz. Takip mesafesini koruyoruz. Şimdi iki arabanın sığamadığı yerde burada bekliyor Hatice Hanım. Doğru olanı yaptı. Bak diğer araba geçiyor. Sonra Hatice Hanım ilerliyor. İki arabanın gelemediği yere burnumuzu uzatmıyoruz. Yine burada bakıyor arkasındaki arabaya. Evet, yol veriyor mu diye. Sağlı sağlı bu şekilde geziyor. Şimdi sola döneceğiz. Sola geniş dönmemiz lazım değil mi? Karşıdan araba gelebilir. Güzel genişçe döndü. Dönüşünü tamamladı. Şimdi tekrar dar yere giriyor. İşte bu dar sokaklarda bu şekilde araba sürebilmek için siz de bize ulaşın. Birlikte çalışalım. Arabanızın sağını solunu nasıl hissedersiniz? Aracınızı nasıl ortalarsınız? Hangi teknikleri kullanmalıyız? Bunları çalışıyoruz. Evet bakın.